Karaciğer yağlanması son yıllarda özellikle batı tipi diyetin yaygınlaşmasıyla batılı ülkelerde ve ülkemizde de ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunda sebep vücut kitle indeksinin giderek artarak obezite dediğimiz problemle insanlarımızın çok daha yüksek oranda karşılaşmasıdır. Vücutta biriken yağ karaciğerde de birikmektedir ve karaciğer yağlanması uzun dönemde kronik karaciğer hastalığı gibi etki edip karaciğer sirozuna çevirebilmektedir. Batı dünyasında özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde en önemli siroz sebeplerinden birisi bu karaciğer yağlanmasına bağlı olan sirozdur. Ülkemizde eskiden hiç görmezdik ama son yıllarda artan sıklıkta bu hastalığı görmekteyiz. Karaciğer yağlanması bu hastalıkla mücadele edilip yağlanma geri döndürülmezse uzun zaman içinde karaciğer sirozunun bir sebebidir ve karaciğer nakline götürebilir.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.